Merhaba ve hoş geldiniz. Bugün sizinle Sigmund Freud'un Amatör Psikanaliz eserinden yola çıkarak zihnin o en derin yerlerine doğru bir yolculuğa çıkalım diyorum. Bu adeta haritası olmayan bir dünyayı, yani aslında kendi iç dünyamızı keşfetme serüveni olacak. Her şey aslında şu kışkırtıcı soruyla başlıyor. Bir insan zihnini sadece ve sadece konuşarak iyileştirebilir mi? Bakın, ortada bir ilaç yok, sihirli bir değnek falan da yok. Sadece kelimeler var. Peki, ruhsal acılarımız bu konuşma tedavisi dediğimiz şeyle gerçekten de son bulabilir mi? İşte bu, psikanalizin hem en devrimci hem de en gizemli vaadi.
İlk durağımız sadece konuşmak mı? Gelin psikanalizin bu yöntemine biraz daha yakından bakalım. Yani bu kadar basit görünen bir eylem, bildiğiniz konuşmak, nasıl oluyor da bu kadar derin sonuçlar doğurabiliyor? İşte işin sırrı burada.
Psikanalizin ne olduğunu anlamak için belki de önce ne olmadığını anlamak lazım. Bakın, bu bir büyü değil. Etkisi öyle anlık falan olmuyor. Aylar, hatta bazen yıllar süren bir süreçten bahsediyoruz. Ya da hipnoz gibi telkinle belirtileri geçici olarak bastırmak da değil. Tam tersi. Konuşarak sorunun ta kökenine inmeyi ve kalıcı bir iyileşme sağlamayı hedefliyor. Yani amaç belirtileri susturmak değil, onların bize ne anlatmaya çalıştığını, o dili çözmek.
Ve tüm bu sürecin merkezinde tek ama çok katı bir kural var. Tam bir dürüstlük. Evet, Freud'un analiz edilen kişiden istediği tek bir şey bu. Aklınıza ne geliyorsa, ne kadar önemsiz, ne kadar utanç verici, hatta saçma sapan görünürse görünsün hiçbir sansür uygulamadan söylemek. İşte kulağa bu kadar basit gelen ama uygulaması inanılmaz derecede zor olan bu kural, bilinç dışının kapısını aralayan o yegane anahtar.
Şimdi ikinci durağımıza geldik, zihnin haritası. Ben ve Es. Gelin şimdi Freud'un ruhsal aygıt adını verdiği o meşhur yapıya, yani aslında hepimizin iç dünyasının mimarisine bir göz atalım.
Evet, karşınızda Es, yani Latince adıyla id. Burası ruhumuzun en karanlık, en derin bölgesi. Zihnimizin o en ilkel, en ham enerji deposu diyebiliriz. Düşünün ki öyle bir yer ki burada mantık işlemiyor. Zaman kavramı yok, ahlak kuralları geçersiz. Ne var peki? Sadece içgüdüler, saf arzular ve anında doyum arayışı. Freud'un dediği gibi Es'te çelişkiler hiç sorun olmadan bir arada durabilir. Yani birine karşı aynı anda hem sevgi hem de nefret duymak Es için gayet normal. Kısacası burası içimizdeki o saf kaosun ta kendisi.
İşte o kaosun tam üzerinde dış dünyanın gerçekleriyle temas ederek şekillenmiş bir yapı var. Ben, yani ego. Benin görevi ne peki? O, Es'in o körü körüne hemen şimdi olsun diyen istekleriyle gerçek dünyanın kuralları ve kısıtlamaları arasında bir arabulucu gibi çalışıyor. Mantık yürütüyor, plan yapıyor ve Es'in o devasa enerjisini toplumda kabul edilebilir yollara yönlendirmeye uğraşıyor. Kısacası ben, içimizdeki düzeni ve mantığı sağlama çabası.
Freud bu ilişkiyi anlatmak için muhteşem bir analoji kullanır. At ve binici.
Düşünün ki Es, o ham, güçlü ve dizginlenemeyen vahşi bir at. Bütün enerji, bütün hareket ondan geliyor. Ben ise o atın üzerindeki binici. Binicinin görevi atın o muazzam gücünü yönetmek ve onu bir amaca doğru yönlendirmek. Ama binici her zaman başarılı olamaz. Bazen at o kadar güçlenir ki biniciyi de alıp istediği yere sürükler. İşte bütün içsel çatışmalarımızın temeli tam olarak bu dinamikte yatıyor.
Peki, geldik üçüncü bölüme, Nevroz'un gizli kökeni. Madem böyle bir yapımız var, o zaman ruhsal acılarımız nereden kaynaklanıyor? Yani arıza nerede ortaya çıkıyor? Freud'a göre cevap çok net, içsel çatışmada.
Bu çatışmanın tam kalbinde birbiriyle sürekli kavga eden iki temel ilke var. Bir yanda S'in haz ilkesi. O ne der? Hemen şimdi istiyorum, ne pahasına olursa olsun. Diğer yanda ise ben'in gerçeklik ilkesi var. O da cevap verir. Bir saniye bekle, şimdi doğru zaman değil, bu tehlikeli olabilir. Gel daha güvenli bir yol bulalım. İşte bu iki ilke arasındaki bitmek bilmeyen müzakere, hatta savaş bizim bütün ruhsal yaşamımızı oluşturuyor.
Ve işte tam can alıcı noktaya geldik. Nevroz dediğimiz şey bu savaşın kötü yönetilmesinin bir sonucu. Binici yani ben, atın yani S'in başa çıkamayacağı kadar güçlü bir dürtüsüyle karşılaştığında onunla yüzleşmek yerine ne yapıyor? Onu bilinç dışına itiyor, bastırıyor. Ama sorun şu ki bu bastırma eylemi çoğu zaman başarısız oluyor. Ve o bastırılan enerji bir yolunu bulup nevrotik belirtiler, yani korkularımız, takıntılarımız olarak geri dönüyor.
Peki, bu başarısız bastırmaların kökeni nerede? Neredeyse her zaman çocuklukta. Çünkü çocukken benliğimiz yani egomuz henüz çok zayıf ve tecrübesiz. Başa çıkamayacağı büyük bir çatışmayla karşılaştığında onu çözmek yerine adeta halının altına süpürüyor. Sonra ne oluyor? Yıllar sonra yetişkinlikte o halının altındaki bastırılmış içerik bir korku, bir takıntı ya da bir türlü adını koyamadığımız bir kaygı olarak yeniden yüzeye çıkıyor. Ve biz de bu bana neden oluyor diye düşünüp duruyoruz.
Ve geldik dördüncü ve son bölüme, İyileşmenin terapötik savaşı. Peki bu kadar derine gömülmüş bir çatışma nasıl çözülecek? İşte psikanaliz tedavinin kendisini de bir tür savaş alanına benzetiyor. Amaç ne? O eski iç savaşı güvenli bir ortamda yeniden canlandırmak ve bu sefer savaşı farklı bir sonuçla bitirmek.
Terapinin nihai amacı aslında çok net. Biniciyi yani beni güçlendirmek, onu daha bilge, daha dayanıklı bir hale getirmek. Neden? Çünkü ancak o zaman ben, geçmişte korkup kaçtığı o bastırılmış dürtülerle yeniden yüzleşebilir, onları anlayabilir ve S'in o karanlık toprakları üzerinde kontrolü yeniden ele alabilir. Yani kaybettiği toprakları geri kazanabilir. Fakat bu savaş sadece terapi odasında yaşanmıyor, asıl savaş analiz edilen kişinin kendi içinde devam ediyor.
Bir tarafımız var, bilinçli tarafımız, acıdan kurtulmak, iyileşmek istiyor. Ama bir de bilinç dışı bir tarafımız var ki o da değişime direniyor. Neden diyeceksiniz? Çünkü her hastalığın, her belirtinin kişiye sağladığı gizli kazançlar vardır ve bilinç dışımız bunlardan vazgeçmek istemez. İşte bu da iyileşme sürecindeki en büyük engellerden biridir.
Terapi süreci ilerledikçe çok ama çok tuhaf bir şey yaşanır. Analizdeki kişi, çocukluğundaki o önemli figürlere, genellikle anne babasına karşı hissettiği ama bastırdığı ne kadar sevgi, öfke, hayal kırıklığı varsa hepsini analiste yöneltmeye başlar. Sanki analist birdenbire geçmişten gelen bir hayaletin yerine geçmiştir. İşte Freud bu duruma aktarım adını veriyor ve bu tedavinin belki de en kritik anı.
Ve bu durum psikanalizin en büyük paradoksunu ortaya çıkarıyor. Bu aktarım dediğimiz şey, yani analiste yönelen o yoğun duygular, aslında nevrozun ta kendisinin terapi odasında yeniden canlanmış hali. Bu yönüyle tedavinin önündeki en büyük engel gibi duruyor. Ama aynı zamanda geçmişteki o çözülememiş çatışmayı şimdi ve burada canlı canlı çalışmak için de eşsiz bir fırsat sunuyor. İşte bu yüzden aktarım aynı zamanda tedavinin en güçlü motoru haline geliyor. Sonuç olarak Freud'un bize bıraktığı o meşhur soruyla bitirelim. Öyleyse asıl soru şu: Es'in bittiği yerde beni nasıl başlatırız? Yani başka bir deyişle içimizdeki o karanlık, o ilkel ve içgüdüsel topraklarda bilinçli ve rasyonel benliğimizi nasıl inşa edebiliriz? Bu sadece bir terapi sorusu değil aslında. Bu, kendi zihnini anlamak ve keşfetmek isteyen herkes için bir ömür boyu sürecek bir yolculuğun başlangıç sorusu.